Geçimlerimiz nasıl gidiyor diye soruyoruz vatandaşın. Durumlar nasıl?
Valla iki bin ikinin öncesinden, hani o koalisyon dönemlerinden daha beter bir hale geldik. Eve gidiyorum, torba boş.
Evet abi.
Üç çocuk var, ellerinizden öper.
Allah başka.
Ekme, ekmek bekliyorlar. Ama şimdi Allah devletimize zeval vermesin. Recep Tayyip Erdoğan güzel bir insan ama kandırılıyor. Şimdi kan- dış güçler tarafından kandırılıyor.
Kim tarafından kandırılıyor abi? Abi
Yakınları tarafından kandırılıyor. Yalnız kandırıldığı için hep özür diliyor. Diyor ki ben kandırıldım.
Abi bahsettiğin adam Cumhurbaşkanı. Ha, İlkokul çocuğu değil. Yani kendisi iyi ama çevresi kötü diyemezsin.
Şimdi ilkokul çocuğu değil de diplomasını çıkartamadı.
Adam Cumhurbaşkanı. Ya ülke yönetiyor yani. Hani kandırılıyor falan diyemezsin yani.
Diplomasını çıkartamadı, doğru mu? Ben diplomasını göremedim bir. Recep Tayyip Erdoğan halkın seçtiği bir insan. Başımın üstünde yeri var. Ama şu var. Ülkeyi yönetemiyor. Yönetemiyorsan çekileceksin abi ya.
Yönetemiyorsa neyi seçiyorlar abi o zaman?
Ben oy vermiyorum. Verenler yani, yani şöyle bir çok var.
Var mı çevrende veren?
Hepsi pişman.
Soruyor musun onlara niye veriyorsun?
Şu an pişmanlar. Neden sonra pişmanlar?
Ne zaman pişman olmuşlar?
Tabii tabii.
Neden son olmuşlar?
Şimdi belediye seçimlerinde iki bin on dokuzda dedi ki su sayaçlarını teröristler okuyacak dedi.
Evet.
Bunu kuş beyinli bizim arkadaşlarımız, bu Allah, din, kitap inananlar zaten şöyle yapalım. Baştan alalım konuyu. Türk halkı misafirperver, iyilikçi ama menfaatlerini ön sırada tutan şerefsiz bir millettir. Ben bunu açık konuşuyorum. Ben de Türk'üm.
Abi hakaret etmeden.
Yo yo ben de Türk'üm ama şimdi ben bugün, ben bugün, ben bugün
Hakaret etmeden. Yani halkın bir kesimini kin ve düşmanlığa sevkten bu sefer soruşturma açılıyor. Senin de başın derde giriyor. Bizim de başımız derde giriyor.
yok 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 denemesi bedava.
Küfür hakaret etmeden.
Şuradan geçen arkadaşlarımıza diyelim benim telefonum yok. Ailemi arayacağım diyelim. yüz kişiden bir kişi atar. Nasıl Müslümanız biz? Bir. İkincisi, şimdi geçim derdine gelelim veya hükümetin veya ülkenin yönetimine gelelim. Şimdi iki bin iki, iki bin ikide insanlar bıkmıştı. Çok güzel bir insan adaylığını koydu. Cem Uzan. Bu Cem Uzan'a kim çöktü?
Kim çöktü abi?
Şimdi,
Adam o kadar Pringles dağıttı, et döner dağıttı adaylık zamanında.
şimdi e, o önemli değil. Önemli olan Cem Uzan'ın, yani şöyle söyleyeyim. Birine oy vereceksen onun geçmişini araştıracaksın. Star T V'nin sahibi Cem Uzan Bey Arnavut kökenlidir. Arnavut olan bir insan zaten Türktür. Türktür ve Öztürktür. Şimdi bizim ülkemizi yöneten insanların da Öztürk olması çok önemlidir. Fakat Gürcü olabilir, Pomak olabilir. Yalnız Türkiye'ye gönül vermesi gereken bir insan olur. Şimdi bizim iki bin ikiden sonra başımızdan geçen olayları bir gözden geçirelim. Tekelimiz kaldı mı? Kalmadı. Hayvancılığımız kaldı mı? Kalmadı. Bir ara Türk Telekom, yani Türk Telekom ne demek? Türkiye'nin haberleşme ağı. Bu ağ satılır mı abi?
Bu ağ satılır mı? Bu devletin kontrolü olmasına gereken bir şey. AK Parti'nin çok yanlışları var. İnsanlar bunu gördü. iki bin yirmi sekiz seçimlerinde inan ki M H P zaten yerlerde şu an. Yani M H P vallahi yüzde yirmi alsa öpte başına koysun.
Yüzde kaç oy oranı alır sence?
Ve buraya çiziyorum. Bu yüzde yirmi oy alamaz. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu ülkeyi ben AK Partici, C H P'ci, H, M H P'ci hiç ben oy parti tutmuyorum arkadaşım. Hiçbir partide kaydım yok. Ülkemiz için evet silahlanma sanayimiz çok önemli. Evet bunu AK Parti yapmıştır ama halkımız aç yahu. Aç olan insan, bir atasözü söylemek istiyorum. Aç tavuk buğday ambarını yıkar. AK Parti'yi de bu aç tavuklar yıkacak diyorum.
Diyorsun abi. Peki abi.
Günün son sözü şu olsun.
Evet.
Ben bir iş yerinde ustabaşı isem bir hata yaptığım zaman ikaz alırım. İkinci hatamda kandırıldığım zaman beni kovarlar değil mi?
Evet.
Siz ee, kandırılmış, kandırıldım diyorsunuz. Peki sizin hitap, e, insanları ikna etme kabiliyetiniz çok iyi. Ben şahıs olarak reisin, Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımızın kandırıldığına inanmıyorum. Bunu isteyerek yapmıştır diyorum ve sözümü noktalıyorum. Türkiye'miz güzel bir ülkedir. Türkiye Cumhuriyeti payidar kalacaktır. Burada Atatürk yazısı var mı?
Evet abi.
Atatürk seçilmiş bir insandır. Ee, ben doksan yaşında gazi bir amcayla konuştum. Atatürk'ün mavi gözlerine bakınca başı dönmüş. Sebep? Gözlerindeki enerjiden. Ben tüylerim diken diken oldu. Bu Allah tarafından seçilmiş bir insandır. Atatürk'ü inkar eden aslını inkar eder. Günün sözü de bu olsun.
Peki abi.
Atatürk'ü sevmeyen Türkiye'yi sevmez. Atatürk diyorlar ki İngiliz ajanı. Onu diyenler FETÖ'cüdür. FETÖ'cüler şu anda başımızda. Hala FETÖ'cüler var. Niye temizlemiyorsunuz? Kozmik odaya girdiniz. Ya bu işleri bırakın. Reklama gerek yok.
Peki abi.
Adam gibi ülkeyi yönetin. Oyumuzu verelim. Her şey var. Kime var? Yandaşlara var. Kime var? Üçkağıtçılara var. Kime var? Para aklayanlara var. Kime var? Uyuşturucu satanlara var. Kardeşim burada herkes uyuşturucu satıyor. Devlet nerede ya? Gelsin beni bulsun. Hepsinin ismini tek tek vereyim.
Nasıl gidiyor? Memnun musunuz siz gidişattan?
Değiliz.
Neden dolayı?
Ekonomik olarak.
Ekonomik olarak zorlanıyor vatandaş.
Evet.
Peki emekli yılı ilan ettiler. E- ekonomide en iyi işte on arasına gireceğiz Avrupa'nın diye vaatlerde bulundular.
Vaatler bitmiyor.
Doğru mudur? Vatandaş hissediyor mu?
Yani yok, hayır, kesinlikle. Zam hissediyoruz sadece.
Zam.
Evet, sadece sadece hissedilen zam.
<laughs> Aklınızda sadece zam geçiyor.
Sizce de öyle değil mi?
Ben vatandaşın görüşlerini yayınlıyorum.
Evet.
Sizler ne, nasıl yorumlarsanız onu yayınlıyorum. Pazar market fiyatlarından mesela memnun musunuz?
Öyle değil mi anneciğim?
Meyve sebze fiyatlarından.
Değiliz. Ülkede olan hiçbir şeyden memnun değiliz. Me- mecburiyetten bu ülkede yaşıyoruz.
Hiçbir şeyden.
Çok seviyoruz vatanımızı. Bir yere gidemiyoruz.
Yaş kaç?
kırk.
kırk yaşındasınız. Bugün size Avrupa fırsatı sunsalar gider misiniz?
Evet. Yok, gitmem. Ülkemi terk etmem. Burada rezil oluyoruz ama ülkemizde rezil oluyoruz. Düzen değişecek.
Anladım.
Er geç.
Ümitlisiniz.
İlla ki.
Erken seçim bekliyor muyuz?
Seçimden yana değil yani, biz devletimizi seviyoruz, biz hükümetimizi değil. Devleti seviyoruz.
İşte yani şu anki hükümetin değişimi anlamında sordum ben de zaten.
Muhakkak değişecek ki zaten yani.
Yani bir erken seçim istiyor musunuz diye sordum yani.
Bu, bu şartlarda olsa da olur, olmasa da olur. Nasıl olsa değişecek.
Her türlü değişeceğine eminsin.
Yani en, en fazla bir iki sene daha hüküm sürerler. Ondan sonra değişecek. Mecburen değişecek.
Peki.
Değişmek zorunda.
Yorumladığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geçimleri soruyoruz, nasıl gidiyor?
Aman herkesin cevabı aynı ya.
Olur mu? Çok güzel diyen de var, çok berbat diyen de var.
Ne? Allah Allah, çok güzel diyen zengin.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben nasıl değerlendirecek bir şey kalmadı. Bitti, değerler bitti.
Değerlerimiz mi?
Değerler bitti. Para da olarak, maddi olarak da bitti, manevi olarak da bitti.
Emekli yılı ilan edilmişti bu yıl. Siz hissettiniz mi?
Ha, çok güzel oldu. <laughs> Hissedemedim on iki bin liraya. Yani lahmacunun yüz lira olduğu bir yerde on iki bin lira düşünün ne olabilir ki? Kira on sekiz bin lira. Ne olabilir sizce?
Biz de soruyoruz, evde yiyin diyorlar mesela o zamanlar.
Evde de bedava değil ki kardeş. Ya bunların hiçbirisi cevap değil. Evde yiyeyim falan gibi saçma değil mi? Ne demek yani öneri getiriyor. Geri zekalı mıyım ben? Öneri getireceğine ortam getirecek. Öneri değil. Her şey berbat zaten. Hayvanlar için de rezil bir yasa çıkardım dedi. Katlediyor. Faşist ruhlu bir hükümet. Yani daha ne olsun sizce?
Çözüm üretemedikleri için öldürme kararı aldılar. Emeklileri de yarın çözüm bulamazlarsa <laughs> öldürme kararı alırlar. Sizi de uyuturlar mı yani yarın bir gün?
Valla olur olur uyu, uyuturlar. Hitler sabun yaptı biliyorsunuz yani. Demek ki olabiliyor. Tarihte var böyle bir şey. İlk defa değil. Şimdi bunun neresine çözüm getiremedi ben onu anlamadım. Neden? Çünkü zamanında buna ayrılan ödeneği belediyeler kendi arasında yedi. Ödeneği kullanıp görevini yapmadı. Tamam, sorun oradan çıkıyor. Peki ne verirsiniz? Verin. Eğer ki bu ahlakla çözemezsiniz onu. Para, sonsuz para da verin çözemezsiniz. Arada paylaşılıyor para. Bunların da kaderi ondan. Şimdi popülasyon oldu. Ko- kolay nedir? Katletmek. Öldür gitsin. İnsanlara da aynısını yapıyorlar işte.
Peki şu anki mevcut hükümeti desteklediniz mi daha önceden?
Hiç desteklemedim hayatımda. Görüşüm de o değil. Zaten e, Türkiye'de insanlar bazı kategorilere ayrıldılar yani. Bu o kadar açık ki. Bölgeler buna bağlı. Bırakın. Şimdi Fatih'e gidiyorsunuz, sizin kitle yok. Atıyorum Etiler'e gidiyorsunuz, bambaşka bir kitle. E, Bahçeşehir'e gidiyorsunuz, bambaşka bir kitle. Değil mi? Demek ki insanlar sınıfa ayrıldı çoktan. Ben onun gittiği sinemaya bile gidemiyorum. Şimdi buradaki sinema kaç para bilmiyorum ama yüz liraysa oradaki sinema beş yüz lira. Demek ki o kitleyle yan yana gelip bir iletişim, alışveriş yapamıyoruz. Fikir alışverişi yapabilir miyiz sence? Çünkü aynı yerden de giyinmiyoruz. E peki giyinmiyoruz, yemiyoruz aynı yerde. Biz bu adamları tanımıyoruz bile. Şu anda parasız kesim iyi ki tanımıyor ya. Büyük olay çıkar. Yan yana gelseler var ya, onların nasıl yaşadığını bir görse zaten o zaman olay çıkar.
Siyasal İslam'dan bahsediyorsunuz.
Hayır, parasından bahsediyorum. Yaşadığı alanlardan.
Yani yani İslam'ı arkasına alarak e, maddi gücü elinde tutanlardan.
Ya zaten İslam Türkiye'de hep kronik bir vakadır. Bu, bu zamana ait değil. Yüzde altmışı sağ kesimli bir ülkeyiz biz. E şimdi bunu kullanırsan, bunun üzerinden ticaret yaparsan bu yürüyor.
Çok müsait de zaten olmayan bir şeyden bahsediyorsunuz siz. Gözle görülmeyen. Böyle dedi, öyle dedi, o dedi, bu dedi, bu. Bunda para kazanırsınız yani.
Sermaye de yok.
E, sermaye de yok, çok güzel.
Evet.
<laughs> Söyle.
Peki.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkürler yorumlarınız için. Çok. Genel olarak gidişatlardan memnun musun sen?
Hiç memnun değilim. Kim memnun ki?
Öğrenci misin? Okuyor musun?
Öğrenciyim, okuyorum.
Şimdi biz gençlerle röportaj yapıyoruz. Diyorlar ki biz yurt dışına taşınmak istiyoruz. Senin de aklında böyle bir fikir, düşünce var mı?
Ekim'de gidiyorum ben de.
Gidiyorsun.
Evet.
Nereye?
Fransa'ya.
Nasıl?
Evet.
Peki orada iş ayarladın mı? Ne yapacaksın? Ne çalışacaksın? Ne kazanacaksın?
Ee, şahsi şahsi bilgiler vermeyeyim ya.
Araştırdın mı?
Çok ş- araştırdım evet.
Ha yani belli bir araştırdın, planın var.
Belli bir planım var. Evet.
Yani öyle hani kaçayım da ne olursa olsun değil.
Kaçımda ne olursa olsun değil zaten hani gitmek istiyordum. Ülkenin de artık dönülmez bir noktada olduğunu düşünüyorum. Ya gönül isterdi ki kalalım, ülkemizi kurtaralım. İşte de işte olmuyor.
Neden böyle düşünüyorsun peki? Mesela hangi açıdan mesela kurtarılmaz derken?
Ee, çok şimdi kendi düşüncelerimi daha fazla belirtirsem e, benim için güzel olmayabilir.
Yani e, hakaret etmediği sürece aslında bir sıkıntı olmaz.
Yok yine hakaret olmasa da belli düşüncelerimin bana kalması gerektiğini düşünüyorum.
Peki oraya gidecek olan başka arkadaşın var mı? Tavsiye, neler tavsiye edersin?
A- arkadaşım için
Arkadaşın, tanıdığın, akraban.
yok, hiçbir şeyim yok orada. Tamamen kendi emeğimle gitmeye çalışacağım.
Hı hı.
Ee, işte böyle yani. İnsanlara tavsiyem de yani kendilerini burada kurtarabiliyorlarsa buraya katkı yapsınlar. İşte bizim gibi böyle hani bir yerde dayımız olmadığı için e, kurtaramayanlar da kendi başının çaresine baksın yap diyecek bir şeyim yok yani.
Burada ne yapıyordun? Daha önce.
Burada öğrenciyim.
Öğrencisin.